Şimdi buraya kadar tüm hareketlerim tamam. Karakterlerime ne yaptım? Karakterlerimi CTRL Shift'le seçip kopyaladım. Jointlerini de seçtim. 3 tane karakter yaptım. Şöyle kameradan çıkıp göstereyim. Kopyaladım. Yan yana getirdim. Kopyaladım. Karşı karşıya getirdim. Jointlerle birlikte tekrar karakterleri seçtim. Keyframe'ler zaten otomatik seçili oluyordu. Şöyle hafif hareketler vererek aynı zamanda hareketli yapmamalarını, yani senkronize hareketler yapmamalarını sağladık. Karşılıklı yerleştirdik. Kameramı seçtim. Kameramla karakterime açımı seçtim. Kamera açısı arasında bir frame. Bir frame'lik boşluk bile bırakmadım ki kamera kendiliğinden cut yapsın diye. Yani sahneyi kesip direkt bambaşka bir sahneye geçsin diye. Karşı açıya geçsin diye. Şimdi kameranın gözünden bakacağız. Tıklıyorum kameraya. Bu. Hareket bu. Başa frame atmadım. Zaten başlangıç yerim belli olduğu için. Buraya kadar geliyor. Yüzden hop başka bir açıya. Karşılıklı karakterleri görüyor. Devam ediyor, devam ediyor. En sonunda da bitiriyor. İki açım bu. Render ayarlarımızı tekrar hatırlayalım. Dünya sembolüne tıklamıştım. Color'a tıklamıştım. Environment Texture demiştim. Klasörü seçmiştim. Buradan HDR'ımı yüklemiştim. Şu HDR'dı. Sahnemi bitirmiştim. Tekrar render ayarlarına geliyorum. Burada Eevee vardı. Cycle'a geçtim. Gerçekçi bir render alabilmesi için. Şöyle sahnemi de render halinde görüyorum. Texture atamalarını zaten yapmıştım. Şöyle. Bence hoş. Fena değil. Şimdi render'a bırakırken ne demiştik? Deneme render alıyorsak F12 demiştik. Tek bir render alacağı için, tek bir frame almasını istiyorsak. Fakat biz şimdi bu sekanstaki tüm render'ı almak istiyoruz. Neresi burası? 30 ile 250. frame araları. Bu frame'leri alırken de bu frame aralığını alırken de CTRL F12'ye basacağım. Basmadan önce son bir kontrol yapıyorum. Geliyorum buraya. Nereye çıkartmayı istiyorsun diyor bana. RGB alpha olsun dedim ama burada çok bir önemi yok. Çünkü arka plandaki HDR'ımızı da alacağız. Nereye çıkaralım? Bilgisayarı seçiyorum. D diyorum. Burada yeni klasör diyorum.
Woman arm diyorum. Seçiyorum burayı. Tamam, burayı seçtim. Dosya yolunu kopyalıyorum. CTRL-C diyorum. Geliyorum buraya. CTRL-V diyorum. Seçiyorum burayı. D'yi seçmiş oldum. D'yi seçtikten sonra buraya giriyorum. Arkadaşlar, özellikle burada yapmasını istediğim için. Woman Arm'a işte W koyuyorum. Örnek bir harf koyabilirsiniz siz. Onaylıyorum. Alpha dedik. Color Depth 8 dedik. Ardından 30 ile 250. Frame'ler zaten seçili. Ayarlarım tamam. Burada da tamam. Buraya da daha dokunmuyorum. Buraya geliyorum. Bakıyorum son kontrollere. Okey. Burada artık CTRL F12 diyebilirim. Demeden önce de bu render sekmesi kısmından şu normal gözükmeyi açıyorum ki bilgisayar buraya da ayrıyeten bir RAM harcamasın. Zaten render alacağı için. CTRL F12 diyorum. Şimdi render alıyor. Render'a bırakmış olduk bilgisayarı.